Herkese merhaba, ben Enes. Grand Theft Auto San Andreas'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. En son Clean the Hoods görevini yapmışız. Az ses kıs lan. Dınının dının dın. Sizi balla piçleri. Bu adam kim ya? Bunu çok merak ettim. Bunu herkes biliyor, Big Smoke. Seni şerefsiz lanet olasıca pislik zenci. Oo, grafiti. Niye burada yok lan sprey boyası? Modaya giriliyor mu? Çok girilecek gibi. Azıcık Atari oynayalım. Enter oyna. Bakalım nasıl oynayacak. Dur, hayır, oraya gir. Evet, buraya gir. Allah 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 Allah. Neyle ateş edeceğim, neyle? Neyle ateş edeceğim, sen bana onu söyle. Ben ateş edeyim ya. Ateş etme ne? Söylesene oğlum. Ne lan, C mi ne? Z CTRL CTRL'ymiş. Tak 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 tak. Oo, bir tanesi sağ çıktı. Tak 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 tak. Lady home. Başım döndü lan. Tak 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 tak. Oh, burası iyiymiş, tamam. Sıkıyorlar abi. Gel lan. Tak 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 tak. Bir tanesi sağ çıkmadı. Oğlum 120 can kaldı. <clears throat> Affedersiniz. Ya çık çık, yemişim oyununu. Başlarım lan tüptü televizyonda atarım oynanır. Üstüne ne yazıyor onun? CJ Dido Mido yazıyor.
Hey Sweet. Seni lanet olasıca sen. Allah spam oldu pezevenkler. Neyin var senin Ryder? Saygı da tıpkı para gibi kazanılması gereken bir şey Sweet. Ne demek istiyorsun yani? Bana saygısız mı demek istiyorsun? Öt bakalım tombalak. Karnım aç. Lan sen yok musun? Hey gidi hey. Sen kuru ekmekle yaşamazsın. Carl çok zayıfsın dostum. Aç olmalısın dostum. Siz ne yemek istersiniz salaklar? Dürüm. Ne dürümü be? Oğlum dürüm mürüm diyor la. Carl Sensor Smoke bizi yiyecek gibi görüyor. Smoke sen... Oğlum yemek almaya gitmiyorsunuz mu? Sizin o elinizdeki silahlar ne iş? Allah Allah. Az kız ses. Sıçarım radyosuna şimdi. O hareketler bazardan. Çakin bil. Bu görev yanlış hatırlıyorsam bizi koşturacaklar. Carl ne istersin, gücünü korumak için yemelisin dostum. Carl tamam, tavuk alayım 2 porsiyon. Bana da tavuk ver tıpkı onun gibi. Bana da ekstra sos bir pide. Ben 2 pirzola, bir büyük tavuk. Başka ne istiyorsun? Ekstra soslu pide, bir patates. Ama bir tane patates. Şöyle. Biri peynirli, 2 hamburger, bir de büyük soda alayım. Direkt siz dükkanı bağlayın adamı. Direkt. Üzgünüm kardeşim, annemizin nasıl öldüğünü bilmek istedim sadece. Biliyorum CJ, biliyorum. Sadece bu olayı düşünmek istemiyorum, hepsi bu. Kaza geçirdiğini bile ölmesinden daha fazla. Tabii doğru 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 doğru. Ne diyorsun lan? So turu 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 turu. Dün uyandım, bedava mı sandım, para verip aldım. Hey nerede kaldı bunlar? Soğumuş yemeği yemem ben. Senin gibi çöp tenekesinden yiyemem. Aa, çöp kutusu kendisi. Hey hey, bakın kilo traylar. Kahretsin Ryder. Bu adiler bizim bölgeye yöneldiler. Sür!
<clears throat> Oğlum siz kimsiniz lan? 3 dakikada 5 kişi oluyoruz lan, siz hayırdır oğlum? Ha? Şerro seni. Sık Ryder, sık Ryder. Hadi oğlum. Hadi koçum, hadi koçum, hadi koçum. Sık lan. Bağırma lan. Oğlum bunların bizi koşturması gerekmiyor mu? Bunlar niye bizden kaçıyor? Yemeğin keyfini çıkarmaya çalışıyorum. Bu aptallar da. Ya Smoke öküz, öküz. Sık oğlum, sık oğlum, sık oğlum, sık oğlum, sık oğlum, sık oğlum. Sık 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 sık. Ben bir şey yapmadım. Şu polise de sıkın lan. Kim sıkıyor? Başka? Oha. Kaç abi, kaç abi, kaç abi, kaç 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 kaç. Acele et. Bas gaza. Yemin ediyorum FPS yerlerde çürüdü çürüdü. Sık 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 sık. Oğlum bu araba patlarsa Big Smoke seni alırım. Oradaki chicken'da şey yaparım o. Neyse artık. Amigo yaparım hani amigo. Ha, sivil araçtan polis çıkacak anasını satayım, oldu. Sıkın lan, sıkın. <clears throat> Pardon. Sabahın köründe video çekmeye çalıştığım için sesim daha yerine oturmadı. <clears throat> Oğlum bu araba patlayacak. Sizin arabanız niye patlamıyor? Sizin arabanız niye patlamıyor? Sık oğlum, sık oğlum, sık oğlum, sık oğlum, sık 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 sık. Adam gibi sıkın lan. Acaba videonun kalitesini yüksek seviyeye aldım diye mi böyle kasıyor? Aa hadi dumanlar çıkmaya başladı hadi. Balla çete üyelerini öldür, kaç kaç, araba patlayacak, biz de mal olacağız burada. Sık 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 sık. Sık.
Sık Ryder sen. Hadi lan. Otur yerine. Seni namussuz seni. Öldü mü lan o? Evet. Bu iş gerçekten uğraştı. Şuraya baksana anasını satayım. Bütün arabalar patladı yemin ediyorum ha. Havai fişek gibi pata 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 pata. Lan Big Smoke. Oğlum öldürürüm seni. <clears throat> Affedersiniz bu video böyle <clears throat> yapa yapa geçecek herhalde. Oo karı. Karı gördüm kaydım. Kaymaz olaydım. Ya hak. Karı gördüm kaydım. Aha. Karı arabanın üstünde kalmış. Doğrudur ama soğuyor falan filan. Hepiniz bir burayı hak ettiniz falan diye istemem bebişim. Beni götürür müsün CJ? Babanın uşağı mı var Pezo? Tamam Smoke, yürü gidelim, sonra görüşürüz millet. Arabanın üstünde BMW logosu var. Yokmuş lan. Çıkın lan arkamdan. Karıyı da alacağım, öyle gideceğim. Kadın görünmez oldu. Şok şok şok. Cibi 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 şok. O kadın nereye gitti lan? Oğlum hep böyle gerizekalı gerizekalı buklar falan benim bulur ya. Oo polis dayı. Bir tane sürttüreyim. Kes lan. Açın kızları, Sabri Turbo. Çok hızlandık, çok hızlandık, lanet olsun. Pis federaller. Oğlum yürürken FPS gene daha güzel ya. Yemin ediyorum görevleri koşa koşa yapacağım bundan sonra. Heh, Big Smoke'un evini de öğrendik ya. Big Smoke'un görevleri de açılır artık. Bir sen eksiktin. Sağ olasın Carl, buralarda olmanı özlemişim bebişim. Oğlum sen ağzını yüzünü kırarım. Teşekkürler dostum. Keşke Sweet de senin gibi düşünseydi. Ona bakma sen CJ. Hala annenize üzülüyor dostum.
Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Al bakalım Smoke'tan içine çekebileceğim bir şey rahat da bununla dostum. İstemez. At lan onu.
Bakın arabadan in bakayım, FPS'e bakacağım. İn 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 in. Gene aynı. Bir şeyim değişmiyor. Alo. Alo CJ, ben Sweet. Selam, ne haber? Kendi vücuduna saygı duymazsan kimse sana saygı duymaz. Çok cılız görünüyorsun CJ, biraz kas yapman lazım. Dırdır isteseydim kendime çenesini bilmem ne. Kendine dikkat et ahbap. Hepsi gösteriş galiba sanırım. Grove'un birkaç blok ötesinde bir spor salonu var. Oraya bir uğra da kendini biraz gangstere benzet, bakarız. Sonra dostum. Sonra dostum, sonra görüşürüz dostum da. Tamam, anladık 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 anladık. <laughs> Sus lan. Bahsetme kornana. Ya bir görev 10 dakika sürer mi kardeşim ya? Benim iki görev yapmam lazım bir videoda ya. Bir de bunun render şeysi var, süresi var. Birleştireceğim de. Yemin ediyorum. Koyacağım render'ı. Arkada 6-7 tane daha video çektim lan. Ballasın pezevenkleri. Gel, gel. Kasmas yapmıyorum lan. Başlarım kasına da şeyine de. Bir dahaki videoda o Mahmut Tuncer'in şarkısını koyacağım. Karı gördüm kaydım. Radyo niyetine onu dinleriz hep. De. Ağzımdan şimdi gelme lan arkamdan. Uuu, tut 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 tut. Çarpma be oğlum. O kadar yan verdik be. Ortalık kara kız dolu. Bakayım kimse yokmuş. Bu bölüm biraz uzun sürecek galiba. Oha, polislerin arasından geçeceğim. Geçtim. Geçtim. Şimdicik şöyle bir yer söyleyeyim ben size. Eğer bilmeyenler varsa. Şu Sweet'in çatısına çıkacağız. Neden çıkacağız? Görürsünüz şimdi. Karı gördüm kaydım. Kaymaz olaydım. Ihlama lan. Seni Lanet olası pislik. Gördünüz mü? Bir silah. Hayır, bir kuş. Hayır. Bir ne diyorlar lan bunları? SMG. Allah. Tak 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 tak. Oo hacılar. Halay mı çekiyorsunuz lan? Allah. Tak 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 tak. Yemin ederim taraya taraya inelim aşağı. Lan Big Smoke'un yanından çakması. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Ha gel bir kareten. Gel. Şu son mermiyi de sıkayım da. Headshot atacaktım ya, atamadım. Nines and Axe. Bu görev acaba o 15 az adi pislik ön kaldırma şey mi lan? Smoke ile Emmet'ın evine git. Hıms. Şey ya. Emmet şeydi. O seninle gurur duyuyorum falan filan der. O adamdı. Bize şimdi silah eğitimi verecek. Ya hep de spoiler veriyorum ya. Hep de ya. Karı gördüm, kaydım, küt. Sakin olun gençler. Ha gel gel. Beni mi döveceksin, gel. Burada koskoca Grove Street'in agası CJ varlar. Ama Grove Street'in agası CJ. Ulan Xbox'ım olacaktı da GTA San Andreas HD oynayacaktım ya. Anam. Şu görevi de yapayım da bitsin artık ya. Sıkıldım anasını satayım. FPS düşüklüğünden de şeyinden de. Pot. Çarpma lan şerefsiz seni. Selamünaleyküm hacı dayı. Buraları geç. Çok konuşmayın. Geber seni küçük şişe kafalı balla. Oğlum sen hava mı yapıyorsun lan? Bak şimdi bak. Şimdi baktan yararlanan, laktan yararlanarak. Sus lan. Tak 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 tak.